Soğuk ve karlı bir Almanya akşamından herkese merhaba. Bu benim YouTube kanalımın ilk videosu olacak. Birçok Almanya'ya göç etmiş beyaz yakalının yaptığı gibi Almanya'da market alışverişi, Almanya'da gelirler, Almanya'da iş hayatı nasıldır odaklanan bir kanal üretmeyi planlamıyorum. Aslında bu kanaldı açmamdaki amaç bundan yıllar sonra geriye dönüp baktığımda kamera önündeki heyecanımın nasıl olduğunu görmek. Geçen yıllarda kendimi nasıl geliştirdiğimi ya da nasıl geliştiremediğimi görmek amacıyla. Bu süreçte kendimi geliştirmek için okuduğum kitaplardan, yaptığım araştırmalardan, iş hayatında edindiğim tecrübelerden bahsediyor olacağım. Umarım bu süreçte edindiğim tecrübeler izleyicilere de bir nebze olsun katkı sağlayabilir. Benim görüşlerim bir yankı oluşturabilir ve yorumlarda umarım karşılıklı saygı çerçevesinde birbirimize katkı sağlayabiliriz diye düşünerek bu sürece dediğim gibi başladım. Biraz kendimden bahsetmem gerekirse ki bahsetmem de gerekir. Neden benim gibi bir kişiyi dinleyeceksiniz? YouTube'da binlerce kanal var iken ve bu alanda herhangi bir tecrübem olup olmadığını, nereden başlayıp nereden nereye gitmek istediğimi de bilmeniz bu süreçte tabii ki bana kulak verip vermemeniz gerektiğinde size yol gösterici olacaktır. Şöyle ki şu an 2023 yılında 32-33 yaşındayım. Türkiye'nin önde gelen liselerinde birinden mezun olup Türkiye'nin yine önde gelen üniversitelerinden birisinde ODTÜ'de endüstri mühendisliğini bitirdim 2012 yılında. Mezuniyetim sonrası Türkiye'de 4 yıl boyunca Türkiye'nin en büyük sanayi kuruluşu olan Ford Otosan'da çalıştım. 2 yılı bunun fabrika müdürünün yanında operasyonel süreçleri, işe alım, vardiya, işçi planlama ve operasyonel finansalların planlanması gibi konular üzerineydi. Daha sonra 2 yılın sonunda finans birimine geçiş yaptım. Finansta da fabrikaların operasyonel verilerinin takibi, al ya da yaptır analizleri, verimlilik çalışmaları gibi konularda çalıştım. 4 yılın sonunda uluslararası tecrübe edinmek amacıyla yurt dışına gitme furyası henüz tam başlamamışken yurt dışı serüvenine başlama ihtiyacı hissettim. Bu sayede kendimi daha hızlı geliştirebileceğimi düşünerek ve Kariyer.net üzerinden ki çoğu kişinin de dediği gibi kariyerin üzerinden iş bulmak çok zor. Kariyer.net üzerinden bulduğum bir ilana başvurarak tek atımlı kurşunu da doğru kullanarak Avusturya'ya göçerek, kanaldan da anladığınız üzere göçerek yurt dışı serüvenine başladım. Burada 6 ay bir şirketin merkezinde çalışıp Divisional Controller olarak daha sonra verilen görevler neticesinde çoğunlukla Almanya'daki fabrikaları desteklemek üzerine yollara düştüm. Almanya'da toplam 6-7 yıldır çalışmaktayım ve şu an bir üretim fabrikasının controlling departmanından sorumlu müdür olarak kariyerime devam ediyorum. Geçtiğimiz 12 yıllık, 11-12 yıllık sürece baktığımızda kariyerimin inişlerle çıkışlarla olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır. Ancak önümüze baktığımız süreçte daha da iyi pozisyonlara gelebilmek için kendimi geliştirme gerekliliğinin olduğunun farkındayım. Ve bu gelişim sürecinde dediğim gibi bu kanalda kayıt altına alacağım. Bu süreçte özellikle önümüzdeki dönemde bir Executive MBA yapmayı planlıyorum. Bu sürecin yoğunluğunu farkındayım ve belki de hiç vakit ayıramayacağım. Ama eğer ki kanalda 3-5 de olsa videolardan kendine katkı sağladığını söyleyenler olursa tabii ki videoları aksatmadan yapmayı planlıyorum. Bu MBA süreci başlamadan önce elimde bulunan Harvard Business Review yayın evinin kitaplarının okunup, özetlenip ve paylaşılması ilk hedefim olacak. Umarım hem bana kamera önünde hem de size kamera arkasında katkılar sağlayan bir sürecin başlangıcı olur diyerek ilk videoyu burada sonlandırıyor. Yorumlarınızı aşağıda bekliyor ve hepinize bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum.